Dünya seması, güzel ay, hareket ve vasıfları. Kısım bir. Ayın mümessil feleği, meyilli feleği, şekil ve hareketleri. Ey aziz! Astronomi ile meşgul olan alimler diyorlar ki, yedi büyük gezegenden biri olan ay, dünyaya en yakın felekte olup, en hızlı hareketli gezegen olarak görülür ve feleğinin de tek hakimidir. Ay feleği, Küçük Aydın adıyla meşhur olmuştur. Ay feleğinin külli feleği çeşitli bölümlere ayrılarak, şekil ve sureti diğer gezegenlerin feleklerinden daha başka gibidir. Ay feleği dört feleği içine alır. Bu feleklerden üçü arzı da kaplayan büyük felektir. Geriye kalan bir felek de arza şamil olmayan küçük bir felektir. Arzı kaplayan üç felekten ilk ikisinin merkezleri alem merkezidir. Üçüncü felek ise merkez dışıdır. Dördüncü felek de merkezi taşıma vazifesini görmektedir. Merkezleri alem merkezi olan iki felekten ilki, ikinciyi saran paralel küre şeklindeki iki yüzey ile kuşatılmıştır. Bu feleğe çevresinde baş ve kuyruk düğümlerinin bulunması sebebiyle düğümler feleği adı verilmiştir. Merkez, eksen, ekvator, kutuplar ve harekette burçlar feleğine benzemesi sebebiyle buna mümsil felek de denilmektedir. Bunun dış yüzeyi Utarit gezegeninin iç yüzeyine, iç yüzeyi de ikinci feleğin dış yüzeyine dokunmuştur. Düğüm feleği, izahını yaptığımız diğer feleklerde olduğu gibi en büyük feleğin günlük hareketine bağlı kalarak alemin çevresinde doğudan batıya doğru zorunlu, mecburi olarak döner. yirmi dört saatte üç dakikadan fazla mesafe kat eder. Bu harekete baş ve kuyruk noktalarının hareketi adı verilir. İkinci felek ise birinci feleğin alt kısmında paralel iki küresel düzey arasındadır. Birinci felek ile aynı merkezi paylaşmalarına rağmen mıntıkası burçlar feleğinin semti, mümessil feleğinin mıntıkasından kuzeye ve güneye doğru beş derece meyilli olduğu için eğimli felek adıyla meşhur olmuştur. Bu eğimli felek, düğümler feleğinin çukur yüzeyine, çukur yüzeyde dört unsurdan en yüksekte olan ateş küresinin yumru yüzeyine temas eder. Ayın eğimli feleği de birinci ve ikinci mecburi hareketinin haricinde mevcut kendi öz hareketiyle alem merkezi çevresinde akışın zıttına olarak doğudan batıya doğru içinde boşluk mevcut olan feleklerle burçlar dairesine meyilli ekvator ve buna dik gelen eksen çevresinde yirmi dört saatte on bir dereceden fazla hareket eder ki buna ayın evcinin hareketi denir.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.